Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün craftrise oynayacağız. Evet, az sonra Skywars oynayacağız ama öncelikle ee, dünkü videoda, hatta bugün yayınladım ama neyse, e, demiştim M V I P alayım mı diye. Alasım geldi arkadaşlar. Nasıl olsa indirim de var. Dedim altmış lira değil otuz lira nasıl olsa elli şey, hatta pardon altmış R C. Biz de altmış R C yükleyeceğiz bugün. E, kırk beş R C bunu harcayacağız. Kalan on beş R C'yi de kutu mutu açacağız. E, tabii ki şimdi açmayacağım ama bir sonraki videoda kutu mutu açarız arkadaşlar. Hatta ben biraz daha yükler belki beraber daha fazla kutu açarız. Şimdi öncelikle hesabına R C yükle diyorum. altmış R C yükleyeceğim ve artı beş gün kanat üyeliğini de kazanacağız. Kanatla oynayacağız. Buradan Papara'yı seçeceğim ve ödeme yap diyorum arkadaşlar. Bakalım hemen nasıl ödeme yapacağız bilmiyorum. altmış R C alacağız. Hemen arkadaşlar ben bunları doldurup geliyorum. Ve evet arkadaşlar, tebrikler mesajını aldık. İşlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Aldığınız ürünün teslimatı otomatik olarak gerçekleştirici, konuşamadım. Neyse, gördüğünüz gibi yüklememizi yaptık. Şimdi mesela market D G diyeyim. Biraz bekleyeceğiz herhalde, bilmiyorum. Hesabına R C yükle diyor hala. Şuradan bir dakika. Ee, nereden bakılıyor ya? Ben R C yükledim ya mesela hani. Gelmedi hala R C. Arkadaşlar ben biraz bekleyeyim. R C'm gelsin. Buradan M V I P kırk beş R C'ye alacağız. Bayağı otuz üç e, hediye coin, otuz üç bin hediye coin. Fazla coin dört x. Tüm kitler açık. Ee, bakayım başka. Limit falan, takım olma limitimiz, skin çözünürlüğümüz falan her şey var. Ücretsiz pelerin değiştirme falan. Bayağı her şey var arkadaşlar. M V I P'de bazı şeyler hariç. Neyse güzel. altmış R C'miz hesabımıza geldi biz onlara bakarken. Buradan M V I P Plus değil, normal M V I P bir ay. üç ay değil abi. Bir ay alıyorum. Satın al dediğimde satın alma başarılı, M V I P adlı ürün satın alındı diyor ve on beş R C'miz kaldı arkadaşlar. Bu on beş R C ile ne yaparız? Bir yükseliş kutusu açabiliriz falan üç tane. Zaten bakın burada bayağı bir şeyler çıkıyor. dört R C ile dört sekiz on iki belki biraz daha yükler, bir şeyler açarız arkadaşlar. Bunları yapacağız. Bir sonraki videoda yaparız bunları. Neyse hemencik oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Uçabiliyoruz <laughs> artık. Şey, e, yüz elli bin coin'im olmuş. Gördüğünüz gibi M V I P Shadow Rebels yazıyor. M V I P olduk artık. Keşke M V I P Plus alabilirdik ama çok da önemli değil arkadaşlar. Ee, ne yapacağız şimdi? Kanat yapacağım arkadaşlar. Kozmetiğe giriyorum. Zaten benim premium hesabım olduğu için skinim var. Buradan yok, pelerin değil pardon. Kanatlarda istediğim kanatı seçebiliyorum. İstersen şöyle, oğlum dur ya, şunu bir fırla. Heh. Ulan fırlandı. Neyse. Kozmetik. Şimdi hemen şuradan bir kanat seçelim. Bunlar neymiş ya? Ok mok geliyor. Uf yalnız. Burada arkadaşlar ben şöyle alevli bir şey var. Ne yapalım sizce? Bunları istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Şöyle melek tarzı bir şeyler var.
Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdilik nasıl olsa değiştiririz. Evet, güzel. Artık kanadımız da var. Hemen oyunumuza girelim abi şöyle isterseniz. Arkadaşlar ilk maçımıza girdik. Kanatlarımız bayağı güzel duruyor. Şöyle hemen şuradan birkaç loot'umuzu alalım. Abi hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel. Allah, hiçbir şey çıkmadı. Bari bir şeyler çıksaydı. Amele gibi yol yapıyoruz. Adam uçarak gidiyor ya. Şaka gibi oyun. Yani kardeşim sen onlara şunu yiyelim. <laughs> Aynen kankam, F beş değil. Bende de yok sanki. <laughs> Ne biçim bir fight. Yol kaçtım. Aa, ölmüş. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha, kestim. Adamda çok lag vardı zaten ya. Şunu lan oğlum, botum değilmiş o. <laughs> Ver ya botumu ver. Hemen ortaya tekrardan yol yapalım. yedi kişi kaldı. Ben bu iki arkadaşı da kestik. Bir iki düşerek falan öldü büyük ihtimalle de. E, lootumuz baya kötü. Maalesef hiçbir şeyimiz yok. Şunu yaktık. Oo, yine iki kişi arasında aldılar beni. Güzel ama hiç sıkıntı var mı? Bana onu söyleyin. Sıkıntı var mı? Yok. Bunu yine yaktık. Ölmüyor. Koşacağım. Aa, bu buradaymış. Ne oluyor oğlum? Kaçacağım arkadaşlar full. İki kalbim var zaten. Kaçma ya buraya. Son üç kişi kaldı arkadaşlar. Ben birine dalıyorum. Arkamdaki de bana dalıyor. Hmm. Yine kaçtım. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Ya sen bir geber ya. Arkadaşlar bitti, bu da burada. Gel buraya. Oy, son anda ha. Ölmüyor. Bir kalbi var. Buraya gel. Gel buraya gel. Bir kalbi var arkadaşlar. Bir kalp, iki kalp. Yavaşladım ya. Of. Gel buraya kanka ya. Yeah, yes be. Sonunda kazandık. Güzel bir maçtı. Hemencik ikinci parta geçelim arkadaşlar. İkinci part ile karşınızdayım arkadaşlar. Hemencik şöyle lootlarımızı alalım. İnşallah bu sefer alev topu çıkar. Tabii ki çıkmayacak. Çünkü ben çok şanssız biriyim. Neyse hemencik şöyle ortaya doğru yolumuzu yapalım. Lan oğlum koysana oyun. Ee, şöyle hemen kanatlarımdan korkuyorlar ya falan.
Korkmuyorlarmış. Neyse ben ortaya doğru gittim. Arkamdan hala geliyor. Çok da önemli değil. Hız iksirim var. Ama birazcık lootları alamadık. Neyse güzel. Sıkıntı yok. Şunu da at. Heh tamam. Bunu kimse almadı. Sıkıntı yok. Kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Yapalımı da yiyeceğim. Lan yesene şunu. Orada meydan muharebesi dönüyor. Ben buna dalacağım. Lan oğlum hızlıyım. Gel buraya gel. Oha. Ne oluyor lan? Ben kaçarım. İkisine birden vuruyorum ya. Yes be, ikisini de kestim. Vallahi çok iyi oldu. Gapple var mı? Yok. Ama üç kişi kalmış. Oğlum ikisini de nasıl kestim lan ben? Adam üstümde. Kaç. İksiri kaç tane? kırk. Ah. Biraz hasar vurduk arkadaşlar. Kaç kalbi var görmüyorum. dokuz. Güzel. Yes be, nasıl kestim? Uy. Buradan Gapple'ı. Aa kazandık. Çok korktum lan, öldüm sandım. <laughs> Neyse güzel arkadaşlar, kolay kolay kazanıyoruz. Hemencik bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü maç ile karşınızdayım. Hatta dört beş bilmem kaçıncı maç oldu bilmiyorum ama oldu. Bu üçüncü maçım aralıksız. ikide iki kazandım. Güzel oldu ikide iki kazanmamız. Vallahi iyi kazanıyoruz ha. Şş. Şöyle şuraya atlayalım. Bu arada arkadaşlar şu anlık M C çekiyorum ama lan burada merdiven varmış ya. Neyse şu anlık Minecraft'ta çekiyorum ama farklı oyunlarda çekmeyi düşünüyorum. Bunları da giyelim. Biri geliyor. Şunu bas. Ha, zırhsız bir şeymiş. Öldü. Çok kolay bir şekilde kestik. Burada ben iki chest var sandım lan başta. Bu map galiba yeni. Sanırsam. Çünkü ben böyle hiç bir map oynamadım. Şu ana kadar yani craftrise çok oynadım. Palmiye ağacı diye bir map görmemiştim. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Ya yakamadık ya. Lavım gitti. Gel buraya. Ne yapıyorsun lan manyak? Bay bay. Ah. Adamı çok attım diyecektim bu sefer de. Bayağı bir loot'u vardı onun ama çok da önemli değil. Bir de yakıyor ya her şeyi. Şu lavımızı geri alalım. yedi kişi kalmış. Oğlum var ya üçte üç yaparsak mükemmel olur. Dün yapamadım. Bugün yapsam çok güzel olur. Bunun zırhı yok çok. Uçtu abi ya, nasıl şanslısın ama sen ya. Aha aşağı düştü düştü. Oh be. Arkadaşlar birazcık yılan yaptık orada. Aha lavlı biri var, yanıyor. Bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Yanarak bize doğru geliyor. Gel buraya kanka. Gel. Yana yana kaçacaksın bu dünyadan.
Ama nasıl? Öl artık ya. Mal gibi koşuyor. Tamam güzel. Arkadaşlar bir ve bir kaldık. üçte üç yapalım ya lütfen. Adam seksen blok ötede, ötede. Maşallah kaç kilometre yol var. Burada bir kapışma çıkmış. Ne çıktı hiçbir şey yok. Bir yapılı yiyorum. Elmas kılıcımı giyiyorum. Geliyorum. Atmaya devam edecek misin, öldüreyim mi? Hızımız gitti. Üzgünüm. Ya arkadaşlar bu birazcık büyük ihtimalle zamanı oynayacak. Saklanacak. Bir şeyler deneyecek. O yüzden ben de buraya surumu çekiyorum. <laughs> Buraya surumuzu çekiyorum abi. Tamam, sur çekildi. Nereye birader? Şöyle bir de lav dökelim. Surumuz çekildi. Adam uzaklaşarak gidiyor. Ben burayı keserim arkadaşlar maalesef. Çünkü adam bekleyeceğiz yani bayağı. Demiyor arkadaşlar. Aha öldü, tamam. üçte üç yapıyoruz ve son maçımıza geçelim. Çok iyiyiz. Şu anda üçte üç yaptık. Maşallahımız var Allah. Neyse aman hemen arkadaşlar yeni maça giriyorum. Son maç ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi hemencik. Aa, yol yumurtası çıktı. Oha, iki tane yol yumurtası çıktı. Bir tane yapıl çıktı. İki tane yapıl çıktı. Maşallah çok iyi lootumuz var. Şuradan uzaktan yol yumurtasını atıyorum. Koşuyorum. Adam geliyor. Çok da önemli değil benim için o chest. Haydi görüşürüz kanka. Ben direkt ortaya doğru yardırdım. Bu bir. Bunları da at. Bu iki. Güzel. ikide iki Ender Pearl. O onu alsın. Şunu acilen bir yere koymam lazım. Şunu da. Ve şunu da. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kaçtık. Adamla <laughs> karşılaştık lan kaçtığımız yerde de. Gel bakayım buraya. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birazcık kaçacağız. Maalesef. Şunu da giyeceğiz. Tamam güzel. Birazcık saklanacağım çünkü yandım yani. Neyse ben buraya keseyim, sıkılmayın. Ama kapışacağız galiba lan. Şşt. Yat aşağı. Haydi görüşürüz. İki tane yapılımız var. Asla ölmeyiz. Ben birazcık can tazeleyip geliyorum. Burada çünkü adam gelmez. Ben yakla birazcık ortaya yaklaşayım arkadaşlar. Bayağı bir yanacağız herhalde. Acaba kaç saniye bilmiyorum ama. Aa söndü, güzel. Şöyle ortaya bir yol yumurtası atalım. Büyük tane bu maç dörtte dört yapamayacağız. Aha K S K S K S. Eğer aşağı atarsam dörtte dört. Hadi. Oğlum nasıl atamadım ya? Hadi. Attık mı?
Hadi ya. Yaktık. Yandı arkadaşlar. Ve kazandık oğlum, dörtte dört be. Çok iyi, gizemli kutu verdi. dörtte dört yapıyoruz ve son maçımıza da girelim mi? Ne yapalım? Video kaç dakika? on iki dakika olmuş. Arkadaşlar bu kadarlık yeterli. dört maç üst üste kazandım ya. Çok iyiydi ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Videoya benim kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.